Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok farklı bir video çekmek istedim. Bunun öncelikle sebebi dil bilimde artık mesela Chomsky'yi sorarken biraz daha detaya kaçabiliyorlar. Ben her zaman bu sınava çalışırken kendime şunu dedim. Makaleleri okuyayım, makaleleri okuyayım, makaleleri okuyayım. Ama bazen bunu çok fazla erteledim ve hani herkesle ilgili makaleye çok bakamadım. Şimdi bugün ilk Chomsky ile başlayacağım. Gözüme çarpan makalelere baktım. Böyle hani sıra dışı bilgiler var mı? Daha çok onu aramaya çalıştım. Hani bir detay sorarlarsa en azından burada kaçırmayalım diye. Şimdi ilk incelediğim makalelerden biri Fatih Müldür'ün makalesi. Hani onun bahsettiği şeyleri buraya aldım. Hem size biraz okumuş olacağım, hem de daha fazla hani bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Umarım sınavda işimize yarar. Hani detay da gelecekse umarım çektiğimiz videolardan gelir. Şimdi Fatih Müldür'ün makalesinde ben ilk önce şunu gördüm. Hani bu zaten Chomsky ile bağdaşmış bir şey. Ana dilini konuşan biri elindeki sınırlı malzemeyle sınırsız sayıda cümle üretebilir. Diyor ki yani insan sınırlı sayıda sözcükle sınırsız sayıda cümle üretebilir. Veya üretilen cümleleri ne yapabiliyor, anlayabiliyor. İşte burada Fatih Müldür bize örnek vermiş. Kişi merhaba, günaydın gibi gündelik otomatikleşmiş ifadelerin yanında daha önce hiç duymadığı ben sana mecburum bilemezsin gibi yeni ve özgün cümleler kurabilir. Bunu yaparken ne diyor? Çok sıra dışı bir iş yaptığının farkında olmaz. İnsanın çok basit sözcüklerde de cümleler de kurabileceği, inanılmaz derece yeni özgün cümlelerde kurabileceği söyleniyor. Yani sınırlı sayıda malzemeyle sınırsız sayıda cümle üretilebiliyor. Sonra şuna değinmiş. Üretici dil bilgisine göre her birey örtük ve sezgisel olarak bir ana dili dil bilgisine sahiptir. Bu bilgi dilin kullanım sırasında dönüşümler yoluyla kullanıma çıkar diyor. Yani burada şunu diyor. İnsanlar, çocuklar, herkes bir ana dili bilgisine, dil yetisine sahiptir diyor. Yani bir insanın dil yetisi vardır diyor. Sonra şuna değinmiş. Üretici dil bilgisinin özel diller üzerinde işleyişini göstermeye çalıştığı kuramlar bütün dillerde ortak ve evrensel ilkeler tarafından sınırlandırılır.
Örneğin bütün dillerde özne ve yüklemin bulunması zorunluluğu evrensel ilkelerin getirdiği bir sınırlama iken özne veya yüklemin hangi kullanımda, cümlenin hangi pozisyonda yer alacağının belirlenmesiyle ilgili kuramlar üretici dil bilgisiyle ilgilidir. Burada yine şunu demiş. Bazı dillerin evrensel ortak kuralları vardır. Buna örnek işte özne ile yüklemin oluşuna örnek vermiş. Sonra üretici dil bilgisi de neyle ilgileniyormuş? Özne ve yüklemin cümlede hangi pozisyonda, nerede olduğuyla. Sonra devam edelim arkadaşlar. Sonra bize şunu diyor. Her dilin üretici dil bilgisi o dile özgün bir işleyişle kurulmuş ve kurulması muhtemel cümleleri inceler. Yani ne yapıyor üretici dil bilgisi? O dile özgün bir işleyişle kurulmuş veya kurulması muhtemel cümleleri inceliyor. Bu nedenle bir dilin kendi sözcükleriyle başka bir dile ait cümleler üretmesi söz konusu olamaz. Dolayısıyla bir dilde üretilecek cümleler o dilin dil bilgisi kurallarına aykırı kurulamaz. Örneğin Türkçenin üretici dil bilgisi ancak Türkçe cümleler üretir. Gidip İngilizce, Fransızca, Almanca üretemez. Sadece ne yapabiliyormuş? Türkçe üretebiliyormuş. Ben dün eve geç geldim. Biz dün eve geç geldi. Türkçe bilen biri dil bilgisi kurallarına aykırı olacağından İ ve J'nin Türkçe'de kurulamayacağını bilir. Yani Türkçeyi iyi bilen biri böyle bir cümlenin olmayacağını ne yapabiliyormuş? Bilebiliyormuş. Yani İngilizceye, Fransızcaya, Almanca'ya göre bir cümle üretilemezmiş. Çocuklar dünyaya dil edinebilecekleri bir düzenekle gelirler. Bu Chomsky'nin zaten en önemli şeylerinden, belirtilerinden, kurallarından biri. Bu düzenek doğuştan gelen herhangi bir organa benzetilebilir. Bir çocuğun kanatlarla dünyaya gelmeyip kol ve bacaklarla dünyaya gelmesi gibi dil yetisi de insana özgü biyolojik bir yeti olarak doğuştan getirilir. Çocuk bu yetiye sahip olarak doğduğu için dili edinip kullanabilir duruma gelir. Yani biz şunu diyoruz. Çocuk bir dil yetisine sahiptir. Dil yetisiyle doğar. Devam edelim. Ve son olarak dil ediniminde çevreden edinilen dilsel veri çok önemli olmakla birlikte tek başına özgün, yeni ve sınırsız dilsel üretimlerin nasıl gerçekleştiğini açıklayamaz. Dolayısıyla dil ediniminde çevresel veri yetersizdir. Çocuk bir dil yetisiyle dünyaya gelmeseydi etrafında duyduklarından yola çıkarak dili öğrenmesi mümkün olmazdı. Üretici dil bilgisi dil ediniminde çevresel verilerden hareketle genelleme veya çıkarımda bulunarak dilin edinilemeyeceğini göstermeye çalışır.
Şunu savunuyor, şunu anlatmaya çalışıyor bize. Çevre etkilidir, çevresel veriler etkilidir. Tamam, kabul ediyoruz ama eğer çocuk dil yetisiyle sahip, dil yetisiyle dünyaya gelmeseydi bu çevresel verilerin bir önemi olmayacaktı, yetersiz kalacaklardı. Sonra dikkatimi çeken makalelerden diğeri de İsmail Çelik'in makalesi. Burada üretici dil bilgisi var. Belirli bir dil için ses anlam bağlantısını ortaya koyan kural dizgisine o dilin dil bilgisi veya üretici dil bilgisi denir. Bakın burada üretici dil bilgisinin tanımını vermiş. Belirli bir dil için ses anlam bağlantısını ortaya koyan kural dizgisi. Üretici dil bilgisine göre her dile özgü öbek yapısı ve kurallar bulunmaktadır. Mesela eylem öbeği yapısı kuralı Japonca ve İtalyanca'da farklıdır. Bir dilin üretici dil bilgisi bir söz dizimsel birleşen ile ses bilimsel ve anlamsal olmak üzere iki yorumlayıcı bileşenden oluşmaktadır. Yani biz şuraya şunu yazabiliriz. Üretici dil bilgisi yazdığımız vakit hemen ne yapacağız arkadaşlar? Hemen iki tane şey çıkaracağız. Bunlar neymiş? Öncelikle diyor ki bakın, söz dizimsel bileşen birincisi, ikincisi ses bilimsel. Tabii bu burada çıkmıyor. Ses bilimsel. Yani biz şunu alabiliriz. Üretici dil bilgisini ikiye bölüyoruz. Ben bunu çizemedim. Direkt şuraya yazayım size. Üretici dil bilgisi söz dizimsel bileşen ile ses bilimsel ve anlamsal olmak üzere iki yorumlayıcı bileşenden oluşmaktadır. Dilde anlamsal açıdan yoruma elverişli yapı, derin yapı. Bakın bu çok önemli. Anlamsal açıdan yoruma elverişli yapı. Yani yorum yapılan yer neresiymiş? Derin yapı. Sessel yoruma elverişli yapı ise yüzeysel yapı olarak adlandırılır. Buraya nasıl anlatabiliriz? Derin yapı eşittir anlam, yüzey yapı eşittir ses bilim. Yüzey yapı ikincildir demiş. Asıl olan zihindeki soyut anlamsal bileşeni oluşturan derin yapıdır demiş Chomsky. Ve benim hani burada çok farklı gelen bir ayrık sonsuzluk var. Belki hani ileride ne yapabiliriz? Karşımıza çıkabilir. Çocuklar matematiksel ifadeleri sayı yetisiyle öğrenebilmektedir.
Bu öğrenmede her bir sayıya bir ekleyerek sonsuza kadar gidebileceklerini de bilmektedirler. Chomsky'ye göre bu sayı yetisi dil yetisinin bir yan ürünü olarak gelişmiş olabilir. İşte ayrık sonsuzluk dediğimiz dil özelliği buradan ortaya çıkmaktadır. Nereden çıkmış? Matematikten, sonsuzluktan. Her cümlenin sınırlayıcı bir durumu söz konusu olmadan sayısız sözcüğü bulunmaktadır. İnsanlar bu konuda hayvanlardan farklılık göstermektedirler. Mesela maymunların seslenme sistemi sınırlı sayıda çağrıya dayanmaktadır. Fakat arılarda durum biraz farklıdır. Onlarda hareketlerde bir sonsuzluk ortaya çıktığı düşünülse bile bunun ayrık olmadığı görülmektedir. Arılar bir çiçeğin uzaklığını belirtmek için uzaklığa göre hareketler yaparlar. Fakat sinyaller arasında bir takım ayrımlar bulunmaktadır. Arılar bu ayrımı her zaman yapamayabilir. Dolayısıyla onlardaki sonsuz sinyaller ayrık sonsuzluk olarak görülmektedir. Ayrık sonsuzluğu biz genellikle bir cümlede falan işte sözlerde, dildeki sonsuzluk olarak ele alabiliriz arkadaşlar. Ayrık sonsuzluk denince artık Chomsky aklınıza gelmeli. Yetinmeci program. Yapısalcılık geleneğinde de üretici dil bilgisi geleneğinde de basitlik ilkesi daima çözümlemelerde temel alınmış ve çözümlemeler arasında karışıklık düzeyi en az olanlar seçilmeye çalışılmıştır. Yetinmeyici bunda, yani yetinmeyici programda biz basiti hep aklımıza yazalım. Şöyle yazalım. Basit yani bunu görünce basit aklımıza gelsin. Galileo'nun deyişiyle Tanrı her zaman en basit ve en kolay kurallara uymaktadır. Bu görüş doğanın kusursuzluğu ve basitliği ifade için kullanılmış, dil öğrenimi gibi bazı doğal olaylarda doğanın kullanımı araçlarda en basit ve en sade olanların ön planda olduğunu savunmuştur. Bununla ilgili olarak da hiç kimsenin balıkların başarılı bir şekilde yüzmelerini daha iyi ve kolay bir şekilde başaramayacağını ileri sürerek doğuştan gelen yetilerin en basit düzeyde ve en ekonomik şekilde kararlar alabileceği ifade edilmektedir. Yetinmeci programa göre insan dili kusursuz bir dizgeden ibarettir. Bu kusursuzluktan maksat dizgenin durumu iyi idare edilebilecek şekilde tasarlanmasıdır. Yoksa bununla isteklerimizin, düşüncelerimizi en kısa ve net bir şekilde hakkında söyleyemeyiz. Yani burada şunu diyor: İnsan dili kusursuzdur. İnsan dili kusursuzdur. Ve yani burada yetinmeci programda kusursuzluk aklımıza gelecek. Ne gelecek? Basit aklımıza gelecek. Ve Chomsky aklımıza gelecek. Oya Kulübü'nün bir makalesinden şunları aldım. Tümden gelimli dil kuramı Chomsky'nin savunduğu tümden gelimdir arkadaşlar. Dil bilimde Chomsky'den önce dil incelemeleri tüme varım yöntemiyle yapılıyordu. Tekil dil örneklerine benzer olanların sınıflandırması yoluyla genellemelere gidilmekteydi. Bu nedenle yapısal dil biliminin bir adı da sınıflamacı dil bilimiydi. Chomsky ise ancak tümden gelimli bir yöntem ile dil incelemelerinin dilin doğasının yansıtılacağını savunmaktaydı.
Böylece insan dilinin yapısı açıklanabilecek, oluşturulacak kuram ise dünya üzerinde konuşulan tüm diller için geçerli sayılabilecek gibi ileride ortaya çıkabilecek olası dilleri de betimlemeci nitelikte genellemeler içerecekti. Fakat bu genellemeler başka de gidiyor. Yani burada şunu görüyoruz. Chomsky neyi savunmuş? Tümden gelimi savunmuş. Ve Oya Külebi'nin makalesinde şöyle bir tablo vardı arkadaşlar. Bu tabloda biz neyi görüyoruz? Chomsky devrimini özetleyen şematik açıklaması burada. Yani Chomsky'den önce yapısalcılar şunu diyor bakın. Yapısalcılarda dilin inceleme konusu sözcelerin toplamı. Üretici dil bilgisinde ne peki? Konuşanın tümce kurma ve anlama bilgisi onun dilsel edinci. Amaç ne yapısalcılıkta? Bütünü oluşturan sözcelerin, ögelerin sınıflandırılması. Üretici dil bilgisinin amacı ise tümce yapılarının temelinde bulunan dil bilgisi kurallarını belirleme. Yapısalcılıktaki yöntem bulgulama işlemi, üretici dil bilgisindeki değerlendirme işlemidir. Ve yine Fatih Müldür'ün derin yapı ve yüzey yapı ile ilgili derinlemesine bir araştırması almak istedim bunu. Çünkü derin yapı ve yüzey yapı ile ilgili ayrıntı gelebilir. Yani bunu ne yapmalıyız? İyi bilmeliyiz. Derin yapı denilince aklımıza direkt yine şuraya yazıyorum. Anlam gelsin. Yüzey yapı deyince de ses gelsin. Ses bilim gelsin. Tamam mı? Chomsky'nin kuramında temel iki terim derin yapı ve yüzey yapıdır. Derin yapı zihnin derinliklerinde bulunduğu düşünülen, dilin sesçil kullanımını önceleyen ve söz dizimini anlamsal yorumlanmasını içeren yapıları karşılar. Bakın yine çiziyorum. Hemen şurayı. Anlam. Yüzey yapı ise derin yapıların çeşitli dönüşümlerden geçerek dışa vurulmuş ses, yüzeye açılmış şeklidir. Chomsky derin yapı, yüzey yapı olmak üzere bir üretici dil bilgisinin sonsuz bir derin yapı, yüzey yapı çiftleri kümesi ürettiğini ve derin yapının anlam yorumlaması, yüzey yapının da sessil yorumlama olduğunu söylüyor. Yani derin yapı anlam bakın yine, yüzey yapı ne? Ses. Chomsky'nin derin yapı ve yüzey yapımı ayrımı Port Royal Okulu'nun hüküm ve önerme ayrımına dayanmaktadır. Bakın buradan bir şey belki bize gelebilir. Port Royal Okulu'nda ne varmış? Hüküm ve önerme neye dayanıyormuş Chomsky'ninki? Hüküm ve önermeye. Hüküm düşüncenin asıl formunu karşılarken önerme hükmün somut dilsel işlevidir. Chomsky'nin derin yapı terimi Port Royal'deki hüküm kavramını karşılarken yüzey yapı terimi de önermeyi karşılamaktadır. Chomsky'nin Port Royal'den alıntıladığı meşhur cümle bu benzerliği göstermektedir. Görülmeyen Tanrı, görülen dünyayı yarattı. Önemli sözlerinden birisidir. Bunu bir gün verebilir. Bu cümlenin görülen, işitilen kısmının gerisinde yatan derin yapısında 3 soyut hüküm saklıdır.
Bu üç hüküm dışa vurulmamış, yalnızca zihinde bulunan hükümlerdir. Tanrı görülmez, Tanrı dünyayı yaratmıştır, dünya görülür. Dolayısıyla derin yapıda bulunan tüm anlam veya yapılar yüzey yapıda somutlaştırılmamış olsa dahi onların varlığı yüzey yapıdaki kimi ipuçları yardımıyla tespit edilebilir. Buradan anlayacağımız ne? Derin yapı anlam, yüzey yapı ses, cümle. Ve şunu hani küçük olarak hemen değineyim. Chomsky'nin görüşleri nelerdi? Chomsky söz dizimini merkeze alarak insan dili nasıl kullanıldığının matematiksel temellerini bulmayı hedefler. Dil bilimsel incelemenin temel amacı insanın dil bilgisel olanla dil bilgisel olmayanı nasıl ayırdığı anlaşılması olmalıdır. Chomsky'nin bütüncül bir dil anlayışı vardır. Boş kategori diye bir taşıma kavramı var. Kartezyen Descartes'çi düşünce biçimini benimser. Dilin zihinsel ve görünmeyen kısmıyla ilgilenir. Diller evrensel özellikler taşır der. İnsan dil yetisiyle doğar, sonra çevre belirler demiş. Sınırlı sayıda öge ile sınırsız sayıda cümle üretebiliriz. Edinç ve edim kavramı var. Edinç ve edim Saussure'deki dil ve söze benzer. Burada edinç bir konunun kendi dilinin, bir konuşunun kendi dilinin dil bilgisidir. Anlama ve yani cümle üretebilme. Burada edinçte neyi görüyoruz biz? Anlaması. Edim ise yani edinç, ben edinç ve edimi direkt size şöyle bir tanımlayayım arkadaşlar. Şöyle bir insan beyni düşünün. Tamam mı? Şurası edinçken şurada gördüğümüz işte ağız var ya, ağız. Konuşması, insanın konuşması neymiş? Edinmiş. Bu belki sizin aklınızda daha rahat kalabilir. Beyin edinç, ağızda sen edim olarak kodla. Derin yapı ve yüzey yapı var. Derin yapıdan bahsettik zaten. Derin yapı anlamdır. Yüzey yapı sestir. Yüzey yapı ikincildir. Asıl olan soyut anlamsal bileşen oluşturan derin yapıdır demiş Chomsky. Yani ben burada amacım makalelere bakmak. Biraz sıkıcı olmuş olabilir ama hani gelirse dikkat etmeni istiyorum. Eğer bu videoda hani buraya kadar gelmişsen şu ayrık sonsuzluğa bir bak. Hani biraz daha dikkat et. Yetimeci program var bak. Hani ben bile şu an ilk defa gördüm. Tümden gelimi savunduğunu bil. Şu tablo da bence önemli. Yani bakalım, ben daha da araştırmaya devam edeceğim. Umarım işinize yarar.